Güvenlikliler köylüleri taşlarken arazinin içinde ve iş makinesi hala kıyıma devam ediyor. Şu anda kiralanmış olan belediyenin arazisinde ihaleyle alınan belediyenin arazisinde Kolin şirketi şu anda zeytin kıyımına devam ediyor. Gördüğünüz gibi hala burada devam ediyoruz.
Şimdi gidiyorlar, bir sürü Ayşe'nin yanına gittiler. Şuraya bak.
Arabaları şunu alan birader. Şey Soner.
Bugün Kolin yine buraya giriş yaptı. Gizlice sabah 6 sıralarında 6 kepçeyle ve buradaki kalan zeytin ağaçlarını da yok etti. Ve burada şu anda yastayız. Çok üzgünüz ve öfkeliyiz. Burada bir aradayız. Öfkeli ama yine şiddetsiz haldeyiz.
Biz burada arkadaşlarla gece nöbet tutuyorduk. Bir kargaşa oldu. Jandarma geldi saat 2'ye kadar. 2, 2.30'a kadar bekledi. Ortalığı yatıştırdı. Jandarma dedi ki evlerinize gidin dedi. Güvenlikçiler vardı. 60 kişi saydık akşam biz. Bizi çember halinde çıkardılar. Ondan sonra biz de nöbet evine gittiğimizde sabah 6.30-7 arasında 6 tane kepçe girerekten bu hala 8 bin ağacı katlettiler. Ve biz korumak için girdiğimizde kelepçe takıp bize Güney Dağları'nı kaldırdılar. Güney Dağları'na. Devletten hesap istiyorum ben, hesap. Biber gazı sıktılar, kapsül attılar. Var mı böyle bir şey ya? Güvenlikçinin var mı böyle bir şeysi? Size soruyorum, basın mensupları size soruyorum. Var mı böyle bir şey ya?
İsim neydi abi senin?
Mehmet Öksüz.
Mehmet Öksüz. Tamam.